Fatoş Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün sizlerle yayla çorbası yapalım istedik. Yayla çorbası için gerekli malzemelerimizi hemen sıralayalım. Gördüğünüz gibi burada sadece tenceremiz var. Şimdi malzemelerimize geçelim. Yayla çorbamız için gördüğünüz gibi bir kaseye yoğurdumu aldım. Bir tam yumurtamı alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. 2 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Kaşığı çıkartalım, çatalla daha kolay çırpılacak. Ve bunu pürüzsüz bir hale alana kadar çırpacağım. Sonrasında tencereme alacağım. Tekrardan yoğurt ilave edeceğim. Yayla çorbasının en büyük özelliği bildiğiniz gibi yoğurt ve üzerine tereyağla nanemizi de kızdıralım. Güzelce dökelim ve mis gibi çorbamız içime hazır olsun. Yayla çorbamızı güzelce karıştırdım. Pürüzsüz bir hal alana kadar yoğurt, un ve yumurtamı güzelce karıştırdım. Şimdi bir kase daha dolu dolu yoğurdumu ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Ve su ilave edeceğim. Yaklaşık 3 su bardağı kadar su ilave ettim. Ben buraya suyumu ayırmıştım. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve karıştırıyorum. Sürekli kaynayıp pürüzsüz bir hal alana kadar karıştıra karıştıra pişireceğim. Sonrasında yağımızı kızdırıp onu da göstereceğim. Tam kaynamaya başlamadan çorbamız 2 yemek kaşığı dolu dolu 2 yemek kaşığı pirincimi de ilave ediyorum. Ve kesilmemesi için, yoğurdumuzun kesilmemesi için sürekli karıştıra karıştıra kaynamasını bekleyeceğiz. Yayla çorbamız kaynamaya başladı. Sevgili izleyicilerim, gördüğünüz gibi. Başka bir tavaya 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı tereyağını aldım, eritiyorum. Tereyağı tamamen eriyip kızana kadar eriyecek. Sonra bir kaşık nane ilave edeceğim, 1 tatlı kaşığı kadar ve çorbamızın yüzeyine ilave edeceğiz. Tereyağımız eridi ve kaynamaya başlıyor. Şöyle köpük köpük olsun, güzelce bir kızarsın, kaynasın. Bu aşamada bir tatlı kaşığı nanemi ilave ediyorum. Nanemiz güzelce bir kavrulsun, kokusunu bir salsın. Tereyağı, zeytinyağı ikisi birlikte, nane ile üçü birlikte güzelce bir kaynasın. Köpük köpük oldular. Erittiğim tereyağı, zeytinyağı ve nanemi çorbama ilave ediyorum. Kaynamakta olan çorbama ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım.
Mis gibi kokular yayılmaya başladı. Bu şekilde bir 10 dakika daha kaynasın, çorbamız servise hazır. Yayla çorbamız pişti. Servise hazırlıyorum. Tabağımıza aldım. Yayla çorbamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Fatoş Mutfakta izleyicilerine kocaman öpücüklerimi gönderiyorum. Beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.